Buz buz buz.
Ne var?
Ne yapıyorsun?
Dolanıyorum.
Bugün işin var mı senin?
Bir sürü işim var.
Ya bana yardımcı olur musun diyecektim.
Olamam.
Ya ama demirci açacağım. Köyümüzde demirci yok buz.
Ya ne yapayım, ben de buğdaycı açacağım.
Buğdaycı ne ya? Zaten bir sürü çiftçimiz var, görmüyor musun?
Hayır, onlar çiftçi, ben buğdaycı açacağım.
Ya of tamam, sen şey yap o zaman, ben de toprağa sorarım, yardım etsin bana.
Bye.
Bye. Toprak neredeymiş, evine gideyim ya. Arkadaşlar buz yardım etmedi, görüyorsunuz değil mi? Yorumlarda ona kızın işte. Toprak ben geldim.
Oo, hoş geldin Kum.
<laughs> Ne kadar komik bir evim var. Topraktan aynı sana benziyor.
Oo, aynı benim gibi bir ev yaptın. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş, çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Toprak, evinin daha da güzelleşmesini istiyorsan birisinin bir şey yapması lazım.
Oo, ne yapmam gerekiyor?
Senin değil, video izleyenlerin bir şey yapması lazım.
Oo, bu videoya çok fazla like mı atmaları gerekiyor Kum?
Evet, deli gibi like atmaları lazım. İşte toprağın evi daha da güzelleşsin. <laughs> Böyle çamurdan bir evde kalmasın arkadaşlar. Özür dilerim Toprak, yanlış anlama, tamam mı? Bana yardımcı olur musun bugün?
Aa, benim de canım sıkılıyordu. Evimi de tamamlamıştım Kum. Sana yardımcı olabilirim tabii.
Tamamdır, bak burada görüyor musun? Demirci masam var. Buraya bir tane demirci açacağım. Köyümüzde demirci yok.
Oo, demirciyi nereden bulacağız?
Demirci işte, demirci masası, ben olacağım demirci. Buraya bir tane kulübe yapacağız.
Oo, sen mi olacaksın?
Evet, buraya bir tane kulübe yapacağız, ben olacağım.
Oo, ben sana yardım ederim.
Tamam olur o zaman. Bak hatta ben sana bir şey yapayım mı, özel bir şey? Bir sürü demirim var, görüyor musun?
Bakıyorum.
Tamamdır, sana ne yapmamı istersin mesela? Kazman var mı?
Hmm, kazmam yok.
Kazma yapalım o zaman, sana bir tane. Odun ver bana, odun. Tamamdır, iki tane de çubuk ver. Tamamdır, bak sana ilk kazmamı yapıyorum. İlk müşterim sensin he.
Hmm, merakla bekliyorum.
Tamamdır, al bakalım, ilk kazmanım hazır, bu senindir.
Teşekkür ederim Kum.
Ne demek ne demek toprakçım, ama ben var ya normal demircilere hiç benzemeyeceğim. Farklı farklı eşyalar yapabileceğim. Bak hazır mısın? Hatta deniyorum ilk deneyimi.
Hazırım.
Tamam Toprak, hazır mısın? Bak çok manyak bir tane deney yapacağım.
Hazırım Kum, bekliyorum.
Tamam, önce buraya yayımı koyuyorum. Sonra buraya tüyümü koyuyorum. Çok manyak bir şey olması lazım. Hazır mısın? Elimdekini görüyor musun?
Oo, o da ne?
Gördüm işte, bu tavuk şeyi. Bunu fırlatırsam ne olur?
Tavuklar mı çıkar?
Bilmiyorum, etrafa buz nerede? Buzu denemem lazım. Buz neredesin? Buz, çiftçilerin orada mısın? Aa evet, orada gerçekten. Çiftliğini patlatayım mı onun Toprak?
Oo, neredesin neredesin?
Hadi çocuklar kızın kızın.
Buz selam, ben geldim.
Ya hoş geldin.
Sana çok özel bir demirci olacağımı söylemiştim. Elimdekini görüyorsun değil mi?
Ya bu da ne?
Bu tavuk şeyi işte, hazır mısın? Bak suyun içinde patlatacağım, zarar görme diye.
Ne işe yarar ki?
Bilmem bakalım, bak tavuk fırlatıyorum.
Nereye gidiyor?
Uçan bir tavuk var, gördün mü? Şu karşı adayı patlatıyor mu senin için?
Ya patlat, inanmam ki.
Al bak al bak, gidiyor gidiyor. Aa, adayı tutturamadım. <laughs> Buz.
Ya ne yapacak? Oha!
Gördün mü, çok güçlü işte. Çok özel bir demirci olacağım demiştim.
Ya o asanın bir adı olmalı Kum.
Şey olsun işte, tavuk asası olsun, tavuğa benziyor baksana.
Hayır, bu asanın adı Hita asa.
Ya hayır, saçmalama Buz.
Hayır, tamam mı? Bu asa artık benim.
Tamam senin olsun, benim aklımda başka... Lan ne yapıyorsun?
Aa! Ya kum bana tuzak mı kurdun?
Buz uçabiliyormuşuz, öyle bir özellik varmış, ver bakayım.
Hita asası beni uçurdu.
Nasıl yaptın? Eğildin, aa uçuyorum. Buz bu çok güçlü bir asaymış, senin mi olsun bu?
Evet lütfen, karşılığında sana otuz bir tane buğday veririm.
Tamam anlaştık, kabul ediyorum. Ama bir şey diyeceğim, bir tane de böyle redstone blok verir misin bana?
Ya ve o ne alakaydı şimdi?
Ya demirciyim demirci, kafamda manyak planlar var Buz, bilmiyorsun.
Verdim.
Tamam gel beni takip et, bak farklı deneyler yapacağız. Toprak demirlerle oynama sen de be.
Oo, tavuk bombası atma bana Buz.
Buz köyü patlatmasana.
Buz çok yaramaz bir insan oldun sen.
Toprak hatırlıyor musun? Sana bir tane kazma vermiştim. Onu bana geri verir misin?
Ha, elimde tutuyorum, buyur kum.
Teşekkür ederim. Bu, bu kazma da senin olacak, tamam mı?
Hmm, ne olacak yok kazmaya.
Bak hazır mısın? Elimdekini görüyor musun?
Görüyorum.
Bu sen görüyor musun?
Yuh, bu da ne?
Bu lazer, tamam mı? Ben yaptım işte bunu. Böyle kaza kaza gidebiliyorum.
Aa kum nereye gidiyorsun?
Bak böyle kazma kullanmadan direkt bunda şey yapabiliyorsun. Maden yapabiliyorsun. Görüyor musun Buz?
Yok artık, daha neler, ben onu istiyorum.
Hayır bu toprağın. Toprak al, bu senin. Sen de kullan.
Hayır bu benim, bu benim buz, bu benim buz.
Yok tamam, senin olsun torpağım.
Ya elini öyle kırmayacaksın. Şey yapacaksın böyle, aynen ışın yollayacaksın.
Oo.
Tamamdır, çok iyi o, çok iyi. Hadi yukarı çıkalım. Manyak planlarım var çocuklar ya. Tamamdır bakın şimdiki sıradaki şeyimizi söylüyorum. Bu sende ekmek var zaten, bana verdin. T N T'miz var mı?
Evet yiyorum şu an.
Afiyet olsun. T N T'miz var mı peki?
Evet var.
Oo versene bak, aklıma manyak bir şey geldi yine. Hazır mısınız? Önce buraya bir tane ekmek koyuyorum. Sonra T N T koyuyorum.
Oo, ne çıkacak ki içinden onun?
Ben söylemem, hazır mısınız? T N T'den ekmeğim oldu.
Komşu kokan evi patlat. Bu kimin böyle?
Hayır o toprağın evi. Buz öyle şeyler söyleme, üzüldü çocuk.
<laughs> Toprak pardon.
Toprak üzülme üzülme, ben senin evini patlatmayacağım. Gel gel şu ilerideki samanlıkları patlatacağım. Aç olan var mı aranızda? Üç tane var bak bende, her birinize bir tane verebilirim.
Yolla bakalım kumcum.
Gelin çocuklar bak, üçümüz aynı anda yiyeceğiz, tamam mı? Üçümüz aynı anda. Dursana Buz. Üç, iki, bir, herkes yesin. Buz gördünüz mü T N T'den ekmeği?
Yok artık, bu nasıl bir patlamaydı?
Üçümüz aynı anda yedik diye öyle şey oldu ve bir sürü etki geldi bize, baksanıza.
Etki tepki.
Evet etkiye tepki oldu aynı, kumlarımı atıyorum, çok fazla olmuş. Aa dursana Buz. Tamamdır, sıradaki ne yapabiliriz? Bir aklınızı çalıştırın bakalım.
Buldum.
Neymiş o?
Söylemem.
Sen mi yapacaksın?
Hayır.
Ya söyle o zaman.
Demirci sensin, söylemem.
Ya ama sen fikir ver ki ben de yapayım sana Buz. Tamamdır, benim aklıma bir şey geldi. Odun olan var mı?
Oo, bende vardı odun.
Odun ver bakayım bana. Bir tane odun ver. Ama bak şey yontulmamış olacak. Aynen bundan. Hazır mısınız? Geliyor, geliyor, geliyor.
Yapıştır. Yo.
Çocuklar ağaç oldum. Şuna bakın.
Yo bu ne böyle toprak?
Bu, bu ne yürüyen ağaç olmuş bu.
Ben bir ağacım çocuklar. Saçmalamayın. Ağaçlar konuşamaz ki.
Ya nasıl yaptı bunu toprak?
Ben özel bir demirciyim dedim sana işte, tamam mı? Videoda like atın, herkese bu ağaçtan vereceğim. Zırh ağaç olacak. Aa buz.
<laughs>
Ya şımarmasana be çocuk, şımarma.
Patlat onu buz, patlat onu buz, patlat onu.
Tamam tamam durun, patlatmayın, çıkardım benim ya kum kum. Ya çocuklar dursanız bir patlatıp durmayın. Bu size görev veriyorum, tamam mı? Gel buraya, gel buraya, kaçamazsın hiçbir yere. Zaten köyün anasını ağlattınız, şu hale bakın.
Ya işte bir de toprak yaptı. Yapan kişi toprak.
Aa, kum yine ağaç oldu.
Tamam, ağaç olarak görev veriyorum. Buz gidip denizden bir kova su al. Toprak sana verdiğim lazerle de git ondan şey al işte. Bir tane demir kılıç bul.
Demir kılıç hemen.
Hadi bulun çocuklar, bulun. Aklımdaki plan çok manyak arkadaşlar. Sizler beğeniyorsunuz değil mi? En çok hangisini beğendiniz? Yorumlara onu yazmayı unutmayın kesinlikle bak. Benim en çok şu an hoşuma giden hit asası oldu.
Evet, hit asası çok güzel. Al hadi kum.
Aa, bu toprak nerede? Buz ya. Bu çocuk çok yavaş.
Evet yavaşın tek evine baksana, ben evini patlatırım.
Dur dur patlatma.
Hey kum, kum, kum. Buldum ay demir kılıç.
Toprak sanırım evin gitti. Tam kılıcımı ver hadi, sonra üzülürsün. Tamam şimdi hazır mısınız? Bak bu diyarın en güçlüsü olacağım. Bak geliyor geliyor.
Yolla kum yolla.
Elimdeki kılıcı görüyor musunuz?
Ne o da ne?
Durun ağacı çıkarayım, göremiyorsunuz bak bak. Su fırlatıyorum böyle, su su.
Yo.
Evet size vurayım mı bir tane? Hatta şu ata vurayım bak, ata. Aa zehirlendim.
Hey.
Hayır zehir balığı.
Zehir balığı oluyor her yer. Buz buz buz, toprağa çamur yapayım mı?
E, beni çamur yapma, beni çamur yapma.
<laughs>
Ben korkuyorum sudan.
Tamam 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 ya çocuklar, bu kadar korkmayın. Çocuklar bir şey soracağım ama bu sizde olmayabilir.
Ben herkesin vardır.
Ee, senin roketin var mı ve diamond'ın?
Roketim var ama elmasım yok.
Gerçi bizim madencimiz toprak. Toprak da olur. Sende var mı?
Ben gidiyorum hemen elmas bulmaya.
Hadi hadi be çocuk ya. Uf, bunda da hiçbir şey yok. Buz, ben sıkıldım ha.
Bak ben altmış dört tane roket var. Çünkü bunu emminin sünnet düğünü için almıştım.
Bakayım, o yukarıda güzel patlıyorlar. Buz.
Evet.
Hadi toprak, hadi toprak. Nerelere gittin? Tamam geldin mi toprak? Hadi ver bakalım.
Toprak cığda mısın?
Al sana iki tane elmas buldum.
Buz kafanı kaldırırsan toprağı görebilirsin.
Aa, ne çabuk geldi.
Sen toprağı bilmiyorsun, o ışınlanabiliyor. Hazır mısınız? Bakın manyak bir tane elmas roketi yaptım ve elmas geldi bana beleş.
Hazırız.
Buz yukarıda kal, seni patlatacağım. Aa!
Aa, o da ne?
Çocuklar gelen eşyalara bakın.
Yuh, kum bir daha yap.
Çocuklar gördünüz mü, sınırsız eşya alabiliriz.
Sınırsız.
Evet sınırsız bir sürü zırhım oldu. Bu manyak bir şeymiş, en sevdiğim şey bu.
Elmas bloğum var, ne senin şehit asasıydı.
Tamam, hit asası artık ikinci en sevdiğim şey.
Bundan bir tane daha patlatsana. Buz benim canım çok acıyor.
Yo, nerede ki?
Attım sana bak, elmastan roket işte o.
Hı, tamam patlatıyorum. üç, iki ve bir işte.
Oo, bir sürü elmas sırrı çıktı altın el. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa aşağıdan kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın.
Sağda çıkan ve solda çıkan videoları da kesinlikle izlemeyi unutmayın.
Abone olan herkese Diamond Rocket.